Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz derseniz sizinle. Bugün Pikap'la mangal yapmaya gideceğiz. Bugün bizim yadigar arabayla. Şimdi bir arabayı bir dışarı çıkaralım evin önüne. Bir mangal etlerimizi, sosislerimizi, gazozlarımızı yükleyelim. Sonra gidelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Bizim pikap yatıyor tozlanmış garaja dura dura. Şöyle boşa takalım, hadi yıkma. Arkadaşlar ben nasıl çalıştırıyorum biliyor musunuz? Kontağı açıyorum böyle. 3 tane sayıyorum. 1, 2, 3. Tamamdır. Marşı büküyorum. Sonra çalıştı arkadaşlar. Birazcık arabamız ısınıyor dursun. Araba ısınana kadar biz arkadaşlar şuraya değebilir mi ki ya? Şimdi hadi çıkalım arkadaşlar arabasını. Arkadaşlar şöyle çıkalım. Şöyle arkadaşlar geri geri. Şöyle el freni çıkayım. Şöyle dursun araba. Şöyle hem buzdolabına et, şey bir de arkadaşlar bu inek eti şöyle bagaja koyalım. Arkadaşlar buna 10 görüntüleme gelirse ikinci bölümünü de çekeceğiz. Söz. Hemen arkadaşlar buzluğumuzu kapatalım. Kapıyı örtelim. Gidelim. Ay. Arkadaşlar ben gideyim, video o zaman orada açarım. Evet arkadaşlar, yeni videomuzdayız. Devam edelim. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar eve şuradan gireceğiz şimdi. Şöyle bir daha. Şöyle artık sıkmadan. Şöyle şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar etli şöyle bagaj açalım. Etlerimizi şöyle koyalım.
Arkadaşlar böyle arkadaşımla geleceğim buraya. Şöyle açalım şu. Oh, ne güzel arkadaşlar, tatlıymış. Şunu da yiyelim. Oh, acıkmış. Bizim arabanın lastikleri de iyicene gitmiş. Güzel olmuş. Hadi gidelim arkadaşlar evimize. Mangalımızı da yaptık. Arkadaşlar araba gaz yemiyor. Basıyorum şu an, bakın basıyorum basıyorum gaz yemiyor. Dur bakayım. Arkadaşlar arabayı vurduracağım şimdi. Sağ yaptık, sol. Taktık biri. Bastık, gazla gitsin. Tamamdır arkadaşlar, açıldı. Şöyle şuradan çıkalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu serinin devamı için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın hafiften gaz iniyor, bakın araba. Zor gidiyor şu an. 3'e taktım. Normalde 60'ta gitmesi lazım ki. 40'a zor geçiyor. Şöyle. Arkadaşlar aslında burada tümsek olacak ya. Vallahi çok tehlikeli yollar yani. Küçücük yine yapmışlar adamlar, tek girişli. Köy yollar arkadaşlar, bugün ne bekliyoruz yani. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arabayı bir garaja koyalım, sonra bitirelim videoyu. Arkadaşlar geri geri mi koyayım, düz mü koyayım, düzcene koyalım arkadaşlar, düz olsun. Tamam. Dönelim. Tamamdır, eğledik arkadaşlar. İşte bu. Tamamdır. Arkadaşlar bakın kontağı açınca şöyle şöyle oluyor bak. Bak şunlar yanıyor. Tamamdır. Ya arkadaşlar şöyle şuraya yanaştırmayayım diyorum. Şuraya azıcık açık olsun diyorum şura gibi. Yok. Buraya iyicene giriyor araba. Arkadaşlar videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.